4 lira yaz.
Elif'le Sinan'a baksana İskender. Aynı Tayfun'la Duygu olmuşlar.
Tayfun'la Duygu da rollerinin hakkını veriyor baksana.
Ece ile Arda'ya baksana. Puf Rafet'le Refika bunlar ya.
Sen o işaretlerle bir yere varacaksın Asya.
İskender. İşaret bu. Senaryo da bu. Bizim film kendi kendine yazılıyor. İzle.
İşiniz bittiyse artık konuşabilir miyiz? Filmle alakalı. Hayır bitmedi tatlım. Meşgulüz görmüyor musun?
Sonra Tayfun'cum sonra.
Ne yapıyorsun Asya?
Deneme çekimi yapıyorum.
İskender, Asya ne yapıyor?
Film çekiyor.
Çok iyi ya.
Aa, Rüya hocam, selam.
Selam Savaş hocam.
Hocam yarın Duygu ile Tayfun'un anne babaları geliyor mu? Çocuklar bir kısa film çekiyorlar da.
Çağırdım hocam. İnşallah gelirler.
İnşallah hocam, inşallah.
Hocam, bu ne? Bunu mu okuyorsunuz?
Evet hocam.
Ha, şaşırdım doğrusu.
Neden şaşırdınız hocam?
Ne bileyim, bu tarz konuları okuyacak birine hiç benzemiyorsunuz.
Bu tarz konular derken hocam?
Yani biraz hayal ürünü, gerçek dışı, biraz da çocuksu.
Teessüf ederim Rüya hocam. Zaman makinesi öyle hayal ürünü ya da gerçek dışı bir konu değildir. Bilakis çok gerçek. Hatta Fikri hocam tarafından şu anda inşa edilmekte, eşiniz ve bendeniz de kendisine yardımcı olmaktayız. İyi günler efendim.
İyi günler de.